Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Zombi modu ama. Zombi modu oynuyoruz. Ezan okuyor. Ee, arkadaşlar zombi modu oynuyoruz. Zor gelebilir. What oyunu zor yani. Birinci olmak hatta çok çok zor. Oyunda araba, takım arkadaş, bu kadar. No, herkes beni takip ediyor. Kankacığım. Kankacığım. Bana mı geliyorsun? Ben buraya atladım. Onlar galiba ileriye atlıyor. Gittiler. Yoksa. Abi kötü başladık ya. Abi siz neden geldiniz ya? Ben bütün şeyi almak için buraya geldim ben. Ay ya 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 ya. Ay seni işte. Koç. Aç mısınız siz kankacığım? Kanka hiçbir şey bırakmamışlar bunlar. Piii. Ne yapıyorsun sen birader? Ama beni öldüremezsin. Ben sana bir koyarım, çattın kayar. Yani artistlik taslamayın. Çok artistlik taslayayım mı? İkinizi de tararım ben size. Oh, arabamız da var. Oyun bizim, dünya sizin. Oyun bizim, dünya sizin. Oyun bizim oldu. Her şey bizim oldu. Yani takım har. Hepsini geleceğim, toplayacağım onları. Ben burayı ya sömüreyim arkadaşlar. E sömürdük. Ne ara iki dakika oldu be. Çık. Hızlıca toparlayalım. Yani işe yarar. Of arkadaşlar, bu şişkolar, şişko zombileri bayağı bir işe yarıyor. Bir mermiyle İlk Aslında coğrafya.
Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ne oluyor lan? Gel lan. Al. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Artistlik yaptım. Bak. Hayatın kararır derim. Geldi karardı. Abi ya. Çok zombi var bayağı bu oyunda. Öldürürüm sizi. Zombi el bombası. Nasıl bir şey? Bari dondurucu olsa, dondurucu bayağı bir donduruyor. Daha öbürküler nerede? Öbürküleri toplayayım ben. Burada bayağı bir silah var. Allah gittik. Yine hayatımız karardı. Abi sıkamadım ya adama. Of. Neyse başka bir oyuna gidelim. Evet arkadaşlar geldim. Güzel bu oyun. Güzel bir oyun yani. Parkur man. Hop. Yani arkada kalan ölüyor. Hop. Be, Angela eğlenecek. Eğlense Angela. Hop. Boom. Ee, kral ölecek. Adamın kral koydum arkadaşlar. Zaten Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Puh. Gittik güme. Aslında zombi modunu seviyordum. Sizin için arkadaşlar. Yani siz olmasanız ben harıl harıl zombi. Reklamlar. Reklamları atladık arkadaşlar. Ee, bayağı bir şeyle o. Dört kişiyle oynanıyor. Zaten ben tipim Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Puh, gittik güme yine. Kesin gittik. Burada yeri kalan. Ahlaksız zor. Azıcık ben de geleyim. Gittik güme, kral eğlenecek. Gideceğiz. Eğleneceğiz. Eğlenecek. Hayır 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 ya. Hayır ya. Reklamının ben senin. Oh geldim arkadaşlar. Reklam reklam. Neyse gidemedik.
Tın tın tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Hop. Düp. Düp. Hoppa. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hayır hayır hayır. Hayır ya hayır ya gittik güme. Ne bir daha yakalamayız. Yakalayamayız zaten. Hop. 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 Gittik. Arkadaşlar zor yani. Bak kral dedi böyle Spiderman. Renk daha değişiyor hep. Bence yerden gidin daha güzel ya. Ne oldu, gidemediniz mi? Hayır hayır hayır. En önde ben varım. En önde ben varım. Bit eğlenecek. E eğlenecek. Hayır hayır hayır. Dın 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 dın. Müzik geliyor. <laughs> Ben yapıyorum. Hop. Lolololololo lollipop. Anında ferahlatıyor. Lollipop. Eğlen. Eğlensin bana ne. Hadi haydi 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 gidelim İstanbul'a. Ay. Ben neden eğleneyim? Ben en önlüyüm. Geride kaldı, geride kaldı, geride kaldı bizde. Oyun bizde arkadaşlar. Hı hı. Tıt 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 tıt. Çok güzel. Sonic oyun. İyi. Reklamı bari. Ne kadar saçma. Tabii direkt sizi Google Play. Play. Abi ya. Bakayım lan. Hop. Yine mi bu harita? Abi bu haritayı bitirmek istiyorum artık. Bitirmek istiyorum artık. Oh! Oh! Gördünüz arkadaşlar, gördünüz. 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 Bütün dünya gördü bunu. <laughs> Hadi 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 hızlı tırman be. Bir yavaş tırmanıyor. Hayır hayır ya hayır ya. Gittik güme yine ya.
Ne? İptal iptal iptal. Ha. Kral Heli. Neyse, boşver. Hop bam dı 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 dı. Joker var. Joker'i öldürmeliyim. Dı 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 dı. Koşalım bu hayatta, koşalım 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 koşalım. Hayır, öl. Ben mi öleyim? Ben neden öleyim? Ben niye öleyim? Ee, neden öleyim? Çünkü geride olduğum için. D D diyor okunan. Hayır! Hayır! Hayır ya! Hayır ya! Ben reklamının daha tut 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 buraları atlıyoruz. Pü. Bak arkadaşlar, dokunduğumuzda. Abi bak, geçelim bunu, tamam mı? Spiderman. Aa filan atlamıyor muyuz ya? Aa filan atalım. Ve Tokyo, Tokyo, Tokyo. Tok tok tok. Tok. Anyone Tokyo, anyone Tokyo, anyone Tokyo. Tok tok tok. Tok tok tok. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hop. Abi mesaj gelme, mesaj gelme, mesaj gelme. Abi hayır, hayır, hayır. İkimizden biri ölecek. Sonuncu da atlayın arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Ah, ah, öndeyiz, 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 öndeyiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizde, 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 bizde. on iki dakika ne oldu oldu? Ve bizde. Arkadaşlar bu videonun sonuna da gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Umutsuz bir anda çıktı karşı.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.